Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Lou'yu alıyorum. Hadi şimdi ben az önce oynadım ve beş yüz kre-, kroma kredisini alıyorum. Aldım gitti. Şimdi giriyoruz kromatikler ve Lou'muz hayırlı olsun.
Uncle Lou is here for you.
Evet. Lou'yu aldık.
Mango. Uncle Lou is here for you.
Arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Brawl Stars videolarının gelmesi için abone ve like atın. Görüşürüz. Bay bay.